Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kara. E N S Hız ve Renk T Y T A Y T tarih yazarıyım. Sizlerle dokuzuncu sınıfların ilk sınav yazılı hazırlığını yapacağız. Ve ilk öğrenim çıktığımız olan tarih öğrenmenin bireye ve topluma faydalarını yorumlayabilmeyle başlıyoruz. Tarih öğrenmenin faydaları. Tarih, günümüzdeki insanı geçmişteki yaşadıklarıyla birlikte değerlendirme uğraşıdır. Arkadaşlar tarih, geçmiş, bugün, gelecek arasındaki en güvenilir köprüdür. Tarih, insanlığın ortak hafızasıdır. E tarihini bilmeyen bir millet hafızasını kaybetmiş bir insana benzer arkadaşlar. Tarihçiler ve tarih okurları geçmişte yaşamış insanların hayat serüvenlerini anlamaya ve anlamlandırmaya çalışırlar. Tarih öğrenmenin bireye faydaları. Arkadaşlar tarih öğrenmeyle ilgili kavramlarımız var. Bunları tek tek açıklayacağız. İlk kavramımız arkadaşlar milli bilinç. Arkadaşlar kültürel kimliğini, tarihi geçmişini öğrenen bireyde milli bilinç gelişir. Ve arkadaşlar kökeni hakkında, geçmişi hakkında bilgi sahibi olan bireyde de arkadaşlar farkındalık duygusu oluşur. Ve olaylara farklı bakış açıları geliştiren insanlarda sorgulama yeteneği gelişir ve bu da onların arkadaşlar eleştiriler düşünmelerini sağlar. Ve tarihi olaylar, tarihi kahramanların yaşadıkları hakkında bilgi sahibi olan insanlarda da arkadaşlar empati duygusu gelişir. Yani kendini onların yerine koyarlar ve onların yaşadıklarını bir nebze olsun anlamaya çalışırlar. Ve geçmişteki olaylardan, yaşadıklarından bireyler arkadaşlar ders çıkarırlar. Ve geleceğe atacağı adımlarda daha bilinçli davranırlar. Ve yine arkadaşlar tarih öğrenimi bireyde duyarlı olmayı da sağlar. İşte bireylerin sözlü iletişim becerilerinin gelişmesinde ve yine arkadaşlar bireylerde vatandaşlık sorumluluklarının oluşmasında da tarih öğrenimi etkilidir. Arkadaşlar Hız ve Renk T Y T soru bankamızda bu konuyla ilgili bir sorumuz var. Hemen bunu çözelim. Tahtaya Profesör Johnson'ın tarih bilmiyorsanız hiçbir şey bilmezsiniz. Bir ağacın parçası olduğunu bilmeyen bir yaprak olursunuz. Sözünü yazan öğretmen öğrencilerine bu ifadeden ne anladıklarını sormuştur. Öğrencilerin verdiği yanıtlar arasından hangisinin profesörün sözüne en yakın anlam ifade ettiği söylenebilir? A. Tarih aile yapımızı ve köklerimizi öğrenmeye katkı sağlar. B. Tarih empati yeteneğimizi geliştirir. C. Geçmişteki olayların sebebini tarih sayesinde daha iyi anlarız. D. Tarih bilimi insanları geniş çaplı düşünmeye sevk eder. E. Tarih sayesinde olaylara çoklu pencerelerden bakmaya başlarız. Arkadaşlar parçamızda bir ağacın parçası olduğunu bilmeyen bir yaprak olursunuz diyor. Ya burada bir parça bütün ilişkisi var. Ve arkadaşlar şıklarımızı da parça bütün ilişkisini en iyi yansıtan A şıkkıdır. Tarih aile yapımızı ve köklerimizi öğrenmeye katkı sağlar. Cevabımız arkadaşlar A şıkkıdır. Destek noktamız var arkadaşlar. Milli bilinç. Tarih öğrenmenin bireye faydalarında arkadaşlar milli bilinçten bahsetmiştik.
Milli bilinç, bir milletin birliğinden ve ortak duygusundan kaynaklanan duygu ve düşüncelerin anlaşılması yoluyla kazanılır. Ve arkadaşlar milli bilincin geliştirilmesinde vatan sevgisi, bayrak sevgisi, bağımsızlık, milli mücadele, cesaret, dayanışma, kahramanlık, fedakarlık gibi unsurların önemli katkısı vardır. Yine arkadaşlar hız ve renkten bir soru çözüyoruz. Arkadaşlar her ne kadar dokuzuncu sınıf yazılı hazırlık yapsak da ileride sizler T Y T A Y T sınavlarına gireceksiniz. Ve bu sınavlarda da yine arkadaşlar hani bilgi sahibi olmanız için örnek sorular çözeceğiz. Ve ikinci sorumuzda devam ediyoruz. Tarih devletlerin ulusal bilinç oluşturmak için kullandıkları en önemli araçlardan biridir. Tarihin bu amaçla kullanımı modern toplumlarda olduğu gibi kabile toplumlarında da görülmektedir. Kabilenin geçmişte taraf olduğu savaşlarda elde ettiği başarılar nesilden nesile nakledilerek kabile kimliğini güçlendiren bir araç olarak kullanılmıştır. Edward Hallett Carr'in bu sözlerinde tarihin en çok aşağıdaki hangi yönüne vurgu yapıldığı söylenebilir. Arkadaşlar bakın, kabilenin geçmişte taraf olduğu savaşlarda elde ettiği başarılar nesilden nesile nakledilerek kabile kimliğini güçlendiren bir araç olarak kullanılmıştır. Yani burada daha çok tarihin faydacı yönünden bahsedilmiş. Şıklarımıza bakalım. A. Bilimsel olma, B. Eleştirel olması, C. Pragmatist olması, D. Objektif olması, E. Yer ve zaman belirtmesi. Arkadaşlar pragmatist faydacı anlamındadır ve cevabımız C şıkkıdır. Tarih öğrenmenin topluma faydaları. Arkadaşlar toplumlar tarih öğrenimi sayesinde kendi kimliklerini oluştururlar ve ulusal birlik kurmalarında da bu durum etkilidir. Toplumlarda arkadaşlar farklı kültürlere karşı yine onların empati duygusu tarih öğrenimi ile gelişir. Toplumlar da bireyde olduğu gibi geçmişte yaşadıkları hatalarından ders çıkarırlar ve geleceğe yönelik adımları daha bilinçli, daha planlı, daha programlı atarlar. Ve toplumlar nasıl geliştiklerini, nasıl değiştiklerini arkadaşlar tarih öğrenimi sayesinde anlarlar. Yine toplumlar tarih öğrenimiyle kültürel miraslarına sahip çıkarlar. Kültürel miraslarını korurlar. Ve toplumlar arkadaşlar savaşların, çatışmaların yıkıcı etkilerini gördükleri zaman e bunu da tarih sayesinde yapacaklar. Daha barışçıl, daha uzlaşıcı bir politika sergileyeceklerdir. Ve yine toplumlar tarih öğrenimiyle arkadaşlar geleneklerini, kültürlerini koruyacaklardır. Kültürel miraslarına sahip çıkacaklardır arkadaşlar. Kültürel miras, toplumların gelecek kuşaklara aktardığı değerler, inançlar, bilgiler, tecrübeler gibi maddi ve manevi unsurların tümüne denir. Yani arkadaşlar bizim kültürümüz, geleneklerimiz, adetlerimiz, düğünlerimiz, tarihi eserlerimiz hepsi kültürel mirasa örnektir. Arkadaşlar ilk öğrenim çıktığımızı bitirdik. Tarih öğrenmenin faydaları.
İşte burada tarih öğreniminin bireye faydaları, tarih öğreniminin topluma faydalarını işledik. Milli bilinç, kültürel mirasın tanımını yaptık. Arkadaşlar şimdi ise ikinci öğrenim çıktığımız olan tarih doğasını farklı kaynaklar üzerinden inceleyebilmeyi işleyeceğiz. Arkadaşlar tarihin doğası, tarihin kapsamı. Tarih, tarihçilerin kanıtlara ve belgelere dayanarak geçmişin yeniden kurgusu ve eldeki belgelerle ortaya konan geçmişin yansımasıdır. Tarihçiler araştırmalarını yaparken geçmişte arta kalan ve günümüze ulaşabilen izleri yorumlar. Arkadaşlar burada zaten tarih özellikle insanı konu alıyor. İnsanı ilgilendiren, insanı etkileyen her şey tarihin konusu içerisine giriyor. Tarihin tanımı. Tarih, insan topluluklarının geçmişteki faaliyetlerini. Arkadaşlar bu faaliyetler nelerdir? Bu faaliyetler sosyal, ekonomik, kültürel, siyasi ve dini faaliyetlerdir arkadaşlar. Ve birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman belirterek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgelere dayalı olarak objektif, tarafsız, nesnel bir şekilde inceleyen, geçmişi yeniden kurgulayan bir disiplindir arkadaşlar. Tarihin konusu. Tarih, insanları ve toplumları etkileyen her türlü dönemsel ve olgusal değişiklikleri keşfetmeye çalışan ve bu değişikliklerin neden ve sonuçlarını inceleyen bir bilimdir. Tarihin konusu olan siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel insan faaliyetleri, olaylar ve olgular şeklinde arkadaşlar ortaya çıkmıştır. Şimdi arkadaşlar tarihi olayların ve tarihi olguların özelliklerini göreceğiz. Tarihi olaylar arkadaşlar başlangıçları ve bitişleri bellidir. Kendine özgü özellikleri vardır. Somut bilgi içerir. Yani kısa süreli her türlü gelişmeye biz tarihi olay diyoruz. Tarihi olgular ise arkadaşlar geneldir. Süreklilik gösterir ve soyuttur. Başlangıç ve bitiş zamanı kesin olarak belli değildir. Arkadaşlar süreç odaklıdır. Şimdi ise tarih, olay ve olgularla ilgili örnekler göreceğiz arkadaşlar. Tablomuzda tarihi olay ve tarihi olgu verilmiş. Arkadaşlar tarihi olay yedi yüz elli bir Talas Savaşı. yedi yüz elli birde başlayıp bitmiştir arkadaşlar. Başlangıç ve sonucu belli olduğu için tarihi olaydır. Yine Malazgirt Savaşı, Fransız İhtilali, Birinci Dünya Savaşı. Başlangıcı ve bitişleri bellidir ve tarihi olaydır. Tarihi olgu ise arkadaşlar süreç odaklıdır demiştik. İslamiyet'in yayılması, Anadolu'nun Türkleşmesi, milliyetçilik akımının yayılması, komünizm ideolojisinin yayılması tarihi olguya örnektir. Bir örneğimizi açalım. Anadolu'nun Türkleşmesi. Arkadaşlar bin on sekiz yılında Çağrı Bey ilk kez Anadolu'ya keşif amaçlı geliyor. bin kırk sekiz yılında Tuğrul Bey Pasinler Savaşı'yla Doğu Anadolu'ya hakim oluyor.
bin yetmiş bir yılında Alparslan Malazgirt zaferiyle Anadolu'nun kapılarını Türklere açıyor. İlk beylikler kuruluyor. Türkiye Selçuklu Devleti kuruluyor. İkinci beylikler kuruluyor. Osmanlı Devleti kuruluyor. Arkadaşlar bakın, tarihsel bir süreç sürekli devam ediyor. Ve bu da tarihi olguya güzel bir örnektir arkadaşlar. Arkadaşlar tarihi doğasında tarihsel bilginin özellikleriyle konu anlatımına devam ediyoruz. Tarihsel bilgi geçmiş yaşantıları ele aldığı için deney ve gözlem sonucu elde edilemez. Arkadaşlar deney ve gözlem yöntemini kullanan zaten fen bilimleridir. E tarihte hani tekrarlanması mümkün değildir. Geçmişte meydana geldiği için arkadaşlar olay olup bitmiştir. E bunun için tarihte deney ve gözlem yöntemini kullanamayacağı için kanıtlara ve kaynaklara dayandırılır arkadaşlar. Tarihçiler araştırma süreçlerinde ulaştıkları belge, bulgu ve anlatılar üzerinden geçmişi aydınlatmaya çalışırlar. Zaten bir önceki özelliğimizde deney ve gözlem yapamayacağımızı söyledik. Hani orada özellikle belgeleri kullanmamız gerektiğini de söyledik arkadaşlar. Yani kısacası hani biz geçmişi nasıl aydınlatacağız? Elde ettiğimiz belgelerle, bulgularla ve anlatılanlarla arkadaşlar. Tarihçiler her türlü yazılı, görsel belgeden, arkeolojik buluntu ve kalıntıdan, konuyla ilgili yapılmış çalışmalardan ya da görgü tanıklığından yararlanması gerekir. Yine arkadaşlar nasıl belge elde edileceğimizi gösteren bir özelliğimiz. Geçmişteki olay ya da olgularla ilgili bir araştırma yapıldığında kaynak ve kanıt sayısının azlığı olay ya da olgunun yaşandığı dönemin zamanı ile doğru orantılıdır. Yani arkadaşlar ne kadar geçmişe giderseniz o kadar yararlandığımız kaynaklar azalır. Hani bir tarih öncesi dönem aydınlattığımız zaman yazılı bir kaynak bulamayız. Ancak arkeolojik bir kalıntı olacak ki bizler o dönemi aydınlatabilelim. E günümüze yaklaştıkça arkadaşlar da kaynakların sayısı doğal olarak artacaktır. Tarih bilimi araştırmalarında kronoloji, coğrafya, arkeoloji, diplomasi gibi farklı disiplinlere ait olan bilgilerden yararlanır. Arkadaşlar tarih biliminin alanı çok geniş. İster istemez bazı bilim dallarının inceleme alanına, araştırma alanına arkadaşlar girebiliyor. E bunun için de arkadaşlar bu bilim dallarından tarih yararlanıyor. Tarihsel olgular fen bilimlerinin aksine kesin yasalara dayandırılamaz. Kaynaklar üzerinden ulaşılan çıkarımlara bağlıdır. Arkadaşlar tarih yeni bilgi ve belge buldukça değişebilen bir dinamizme sahiptir. Hani örnek olarak bizler Osmanlı'da ilk paranın Orhan Gazi döneminde basıldığını biliyorduk. Ama daha sonra bir araştırma yapıldı. Osman Gazi dönemine ait bir para bulundu ve tarihi bilgi değişti arkadaşlar. Yine biz bunu Göbekli Tepe için de söyleyebiliriz.
Hani tarihte ilk tapınak yapısının Malta'da olduğu biliniyordu. Milattan önce üç binli yıllarına kadar giden. Ama daha sonra Göbeklitepe'de, Urfa'da bir kazı yapıldı ve milattan önce arkadaşlar on iki bin yılında bir tapınağa rastlandı. Ne oldu yine? Tarihi bilgi arkadaşlar değişti. Tarih çalışmaları belli bir sistem dahilinde ve nesnel bir yaklaşımla yapılması, ayrıca farklı kaynaklar üzerinden çok sayıda kanıta ulaşılması yönüyle bilimsel nitelik taşır. E şimdi arkadaşlar biz bir konuyla ilgili araştırma yaptığımız zaman ne kadar kaynak varsa o konuyla ilgili hepsini ortaya çıkarmamız gerekiyor. Bunun sebebi ne? Tarafsız, objektif, nesnel bir tarih araştırması yapmamız için gereklidir arkadaşlar. Tarihsel bilgiler elde edilen yeni bilgilere, belgelere ve araştırma sonuçlarına göre değişebilir. Hani arkadaşlar daha önce yine bir e, buna paralel bir bilgimiz vardı. Tarihi bir özelliğimiz vardı arkadaşlar. Hani kesin kanunlar koyamıyorduk. Söylemiştik bunu. Orada verdiğimiz Göbeklitepe örneği, Osmanlı parası örneği arkadaşlar yine bu durum için de aynı şekilde geçerli. Yani tarihin değişebilme özelliği var arkadaşlar. Evet, bununla ilgili yine bir sorumuz var. O sorumuzu çözerek devam ediyoruz. Tarihçiler bilimsel bilgiyi ortaya çıkarmak için bir biyolog, bir kimyacı ya da bir fizikçi gibi olayları gözlemleyemez. Bu durum tarihin özelliklerinden hangileriyle açıklanabilir? bir. Olayların tekerrür etmemesi. iki. Araştırmalarda objektifliğe dikkat etmesi. üç. Geleceğe ışık tutması. Şimdi arkadaşlar tarihçiler dikkat ederseniz bir biyolog, bir kimyacı, bir fizikçi gibi olayları gözlemleyemiyor. Çünkü niye? Tarih geçmişte meydana geldiği için olayların tekrarı mümkün değil. Ve birinci öncülümüzde olayların tekerrür etmemesi yazıyor arkadaşlar. Bu da tekrar anlamına gelir. Birinci öncülümüz var. Hemen D şıkkını, B şıkkını eliyoruz. Araştırmalarda objektifliğe dikkat etmesi. Arkadaşlar fizikte, kimyada, biyolojide objektifliğe dikkat ediyor. Hani bu da gözlemleyememede, gözlemleyememeyle bir alakalı bir durum değildir. Doğal olarak ikinci öncülümüzde açıklanamaz. C şıkkını da E şıkkını da eliyoruz arkadaşlar. Ve cevabımız A şıkkıdır. Bir destek noktamız var arkadaşlar. Tarihte yeni bir kavram anakronizm. Yani bir olgunun tarihi ve dönemi hakkındaki yanılgıyı ifade eder. Tarihi olayların bugünün bakış açısı ve değer yargılarıyla yorumlanması ve dönem karmaşası arkadaşlar anakronizme örnektir. Hani arkadaşlar Osmanlı'da çok tartışılan bir konu var. Kardeş katli mevzusu. E şimdi bugünün değer yargılarıyla bugüne göre değerlendirdiğimiz zaman Osmanlı'yı eleştirebiliriz. Ama o dönemin değer yargılarıyla, o dönemin koşullarıyla eleştirdiğimiz zaman daha doğru, daha objektif bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Bu tarihi yanılgıya örnektir. İkinci bir örneğimiz arkadaşlar ise görselimizde. Hani bu e, Russell Crowe'un bir filminden alınmış bir görsel. Arkadaşlar burada hani o dönem için kot elbiselerin bulunması imkansız.
Ama film çekilirken e, kot kumaş kullanılmış. Şurada görüyorsunuz. Bu da tarihi yanılgı arkadaşlar bir örnektir. Arkadaşlar şimdi burada tarihle ilgili bazı kavramlarımız var. Bunların tek tek açıklamasını yapacağız. İlk kavramımız arkadaşlar tarihçi. Geçmişteki insanların yaşamlarını merak etme güdüsüne sahip olan, konuyla ilgili araştırma yöntemleri kullanan, kaynakları inceleyerek geçmişi kurgulayan ve bunu meslek edinen kişi arkadaşlar tarihçidir. Tarihi kaynak ise geçmişe dair izleri muhafaza eden materyallere tarihi kaynak denir. Tarihi kanıt, geçmişe ait çeşitli kaynaklardan toplanan bilgidir arkadaşlar. Tarihi olay, tarihi olgu kavramlarını arkadaşlar tarihin kapsamında görmüştük. Ha, burada tanımlamalarını yapacağız. Tarihi olay, tarihte insanlığı etkileyen siyasi, sosyal, ekonomik, dini ve kültürel konularda kısa sürede meydana gelen gelişmelerdir. Geçmişte yaşanmış bir olay ancak onu tercih edip araştıran bir tarihçi tarafından incelenirse tarihi olay haline gelir. Arkadaşlar bir olayın tarihi olay olması için hani şunu bilmemiz lazım. İnsanları, toplumları derinden etkilemesi lazım. Yani dikkat çekmesi lazım. Hani yakın tarihte hepimizin yaşadığı Covid salgını. Arkadaşlar ne yaptı? Tüm dünyayı hani etkiledi. E bu da ne olacaktır? Bir tarihçinin illaki radarına takılacaktır. Ve bunu belgelerle ortaya konduğu zaman arkadaşlar tarihi olay olacaktır. Tarihi olgu ise tarihte insanları etkileyen olayların ortaya çıkardığı sonuçlara göre uzun sürede meydana gelen gelişmelerdir. Zaten arkadaşlar tarihi olayla olguyla ilgili daha önce örnekler vermiştik. Arkadaşlar metafor müfredata yeni giren bir kavramımız. Bir durumu, sorunu, vakayı benzetmeler yaparak anlatmak için kullanılan ifadelerdir. Hani örnek olarak tarihin sayfaları ifadesinin bir kitabın sayfalarına benzetilmesi arkadaşlar metafora örnektir. Analoji de arkadaşlar ikinci yeni kavramımızdır. O da bilinmeyen, yabancılık çekilen bir olgunun bilinen basit olgularla açıklanmasıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nun dünya gücü haline gelmesini bir ağacın büyüyüp dallarının çoğalmasına benzeterek imparatorluğun yükselişini arkadaşlar anlatmak, bu da arkadaşlar analojiye örnek. Diğer bir kavramımız arkadaşlar neden sonuç. Geçmişte meydana gelen farklı olay ve olgular arasındaki kısa ve uzun dönemlerdeki bağlantıları belirlemek için kullanılır. Bir olayın sonucu kendinden sonra meydana gelen bir olayın sebebi olabilir. Yani arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'nın sebebi. Ama biz bunu öğrenmek istiyorsak Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarına bakacağız.
Yani bir olayın sebepleri kendinden önce gerçekleşen bir olayın sonuçlarıyla ilgili olabilir. E bu da bize arkadaşlar neden sonuç ilişkisini ortaya koyacaktır. Değişim ve süreklilik. Arkadaşlar bu kavramlar yeni müfredatta var olan ve tarih disipliniyle ilgili kavramlar. Hani neden ve sonuç önceden vardı. Tarihi olay, tarihi olgu önceden vardı. Ama metafor, analoji, değişim ve süreklilik arkadaşlar bunlar yeni müfredatla tarih içerisinde yer verilen kavramlar. Değişim ve süreklilik ise geçmiş ile bugün arasında bağ kurma ve gelecekle ilgili öngörüde bulunmadır. Haberleşme ve ulaşımdaki gelişmeler, silah teknolojisindeki ilerlemeler değişim ve sürekliliğe örnek olarak verilebilir. Hani arkadaşlar tarih öncesi dönemlerde insanlar savaşırken hani taş, sopalar, baltalar e bunları kullanıyorlardı. Daha sonra demiri kullandılar. Demirden kılıç yaptılar. E daha sonra arkadaşlar ateş silahları kullanmaya başladılar. Daha sonra ardından toptur, tüfektir, tanktır bunları kullandılar. E şimdi günümüzde de arkadaşlar SİHA'ları, İHA'ları, insansız hava araçları kullanıyorlar. İşte bu da size değişim ve sürekliliğe güzel bir örnek. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere tarihin faydalarını, tarihin doğasını anlattık. Tarihin kavramlarını işledik. Ve burada arkadaşlar sonlandırıyoruz. İkinci videomuzda ise zaman ve takvim konusuyla anlatımlarımıza devam ediyoruz. Konu anlatımı yapmış olduğum materyallerin P D F'leri videomuzun açıklama kısmında bulunmaktadır. Oradan erişebilirsiniz. Bundan sonraki videolarımızda da yine aynı şekilde konu anlatım videolarımız videoların altındaki linkte olacaktır. Onlara da oradan ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.
Gayet iyi.
Tamam. Diğer videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.